Devam edelim kaldığımız yerden. Ömer Hacı Hamzaoğlu şunu söylüyor arkadaşlar. Mesela A B M N yamuğu için tabanı M N olan üçgenin tepe noktasını B köşesine taşıyabilirsiniz diyor. Tabanı E D olan buradaki üçgeni de bakın E D tabanı ile A B tabanı aynı olduğu için buraya doldurabilirsiniz. Dolayısıyla yukarıdaki yamukla aşağıdaki yamuğun içindeki üçgenler aslında bize bir tam yamuk alanı verecekler. Bu yamuğun alanını verecekler ikisi birlikte. Aynı şekilde ortadaki iki yamukta baktığımızda da K L tabanı ile N M tabanı aynı olduğu için buradaki A olan alanı aşağıdaki alana taşıyabileceğiz. Tabii ki yine e, köşeyi de M'ye kaydırırsak o yamuğun bir parçası şu taralı alan, diğer parçası da e, yukarıdaki taralı alandan gelecek. Yani sonuç olarak üst taraftaki taralı bölgeleri üçgenlerin köşe noktalarını, tepe noktalarını kaydırarak ve aşağıya taşıyarak bütün altıgenin yarısına dönüştürebiliriz. Bu şekilde bütün alanın yarısı da diyebiliriz. Bu da güzel bir çözüm oldu. Biz kaldığımız yerden devam edelim şimdi.
Hocam, ben de bir çözüm yapabilir miyim?
dört. Devam edelim artık Ahmet Kerim. Söyle, hızlıca söyle.
Hocam tabanlarını topladım ben. Sonra da A.
Ben de öyle yaptım çözümde zaten. Benim yaptığım çözümde ben de öyle yaptım. Tabanları topladım. Sonra bunu yüksekliğin dörtte biriyle çarptım. Tamam, aynı çözüm değil mi?
Evet hocam.
Altıncı soruya geçiyorum arkadaşlar. D C ile C F'nin çarpımının yetmiş iki olduğunu söylemiş. A E F üçgen alanı kaç birim karedir diye soruyor. Şeklimizde düzgün beşgen. D C ile C F'nin çarpımı yetmiş iki.
Benzerlik kurabilir miyiz? Aslında C F'nin simetri ekseni olduğunu biliyoruz. Çünkü D C ile C B eşit, D E ile A B eşit, E F ile A F eşit. Peki acaba E F A C deltoidi bir eşkenar dörtgen olabilir mi?
Hocam A C'yi çizelim.
Şu açımız on sekiz derece mi arkadaşlar? Bu açımız on sekiz derece. A C'yi çizersek şu açımız otuz altı derece, bu açımız yüz kırk dört derece. Zaten iki iç bir dıştan da buranın on sekiz olması gerekiyor. Şöyle yapalım, bunu bir geri alalım. Buradaki açının ölçüsü otuz altı derece olduğu için şurası da on sekiz derece olması gerekiyor. Yani bu da çift çizgi. Bu da çift çizgi. F A C E dörtgeni bir eşkenar dörtgen. Ve eşkenar dörtgende paralel kenarda olduğu gibi köşegenler birbirini ortalar. Dolayısıyla şu parçayla şu parça birbirine eşit. Yani üçgenin alanı için bize A E çarpı C F'nin yarısı çarpı bir bölü iki lazım. A E uzunluğu zaten D C'ye eşit. D C çarpı C F'nin dörtte biri lazım bize. D C çarpı C F yetmiş iki olduğu için aradığımız üçgenin alanı da on sekiz olacaktır diyoruz. Efendim Arda.
Hocam ben daha farklı yaptım.
Dinliyorum.
Hocam ben C, C şöyle ben F C yükseklik olacak biçimde bir üçgene tamamladım. Tüm şekli.
Şöyle yaptın yani.
Evet hocam.
Sonra
Ondan yetmiş iki yetmiş iki ikizkenar çıktı o üçgenler. Yani e, o taban iki K etti.
hı hı.
Sonra
Benzerlik oranında bir bölü iki olacak.
bölü dört alan oranı da yani yetmiş iki bölü dört.
Evet, olur. Biri daha mı parmak kaldırmıştı? Yok. Tamam. Geçtik yedinci soruya arkadaşlar. Yine şu açıların noktalı açı olduğunu, düzgün beşgenden dolayı bu açının dik olduğunu söyleyebiliriz. M K uzunluğu üç verilmiş. E K simetri ekseni olduğu için burayı iki eş parçaya bölecek. Burası da çift çizgi, tek çizgi, çift çizginin yarısı olarak betimledim arkadaşlar. Dolayısıyla açıortayda bire iki orandan dolayı x buradan altı bulunacak diyoruz. Ve dokuzuncu soruya geçiyoruz. <clears throat> Düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz şu anda. Şu e, B A C açısı sayesinde bulabiliriz ama. Tabii bunun x'i bulmaya faydası olacak mı olmayacak mı henüz bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, onu biraz sonra göreceğiz. E, A noktası düzgün çokgenin çevresi üzerinde olduğu için B C yayı otuz altı derece olacak. Yani bu çokgenimiz on kenarlı bir çokgen olacak arkadaşlar. Bir ongen olacak. Ee, sonrasında öyle mi yapsak acaba? Ee, C D E açısı kaç derece çıkıyor? Onu kullanamayız herhalde. Ee, şimdi A C en kısa köşegenidir bu düzgün ongenin ve C E de en kısa köşegenidir. Aynı sayıda kenar sınırladıkları için bu köşegenlerin uzunlukları da birbirlerine eşit olacaklar. Şimdi muhtemelen X de buradan on sekiz, buradan X de sekiz çıkacak ama açıları yazarak görelim bunu. C E yayı yetmiş iki derecelik bir yay olacak. Bu da C A F açısının otuz altı derece olduğunu gösterir bize. Ee, sonra B C A açısı da on sekiz derece olacak. Orada ikizkenar üçgenimiz var çünkü. E, düzgün ongenin bir iç açısı yüz kırk dört derece olduğu için A C F açısına da otuz altı derece kalacak. İki iç bir dıştan C F E açısı yetmiş iki derece olacak. Yine şuranın on sekiz olduğunu yukarıdaki üçgenden de görebiliriz. Buraya yetmiş iki kalacak E C F açısına. Dolayısıyla üçgenimiz ikizkenar olduğu için x de sekiz bulunacak diyoruz arkadaşlar. onuncu soruya geçtik. Bir düzgün sekizgen verilmiş. A B C D'ler taralı alanlar ve bunların alanları istenmiş. Ee, düzgün sekizgeni şu şekilde kareye tamamlayabiliriz arkadaşlar. Ve düzgün sekizgenin bir dış açısı kırk beş derece olacağı için burada ikizkenar üçgenler oluşacak. kırk beş kırk beş doksan üçgenleri. Ee, x, x, x kök iki diyebiliriz buralara. Ee, içerideki karenin alanını bulabiliyoruz. yüz. Buradan biraz uzayacak gibi ama yine de yapalım. Yapacak bir şey yok şu anda. Zaten normalde A, B, C, D'nin alanlarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Ee, X'i bulmaya gerek var mı? Emin değilim şu anda.
Hocam
Şöyle bir şey yapsak.
ben de bunu
yirmi beş artı A bütün alanın dörtte biri.
Hocam ben yeşil üçgenlerden birinin alanını buldum direkt.
Ee,
X'i hesaplamadan.
nasıl buldun?
Hocam e, <clears throat> orada dikin K'dan dik indirdiğimiz zaman yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksan üçgeni oluyor. Orada e, yüksekliğin tabanı oranını kullanarak o dik üçgeni alanını hesapladım. Şurayı.
Ee, anladım. Anladın mı? Bir saniye.
Sonra
yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksanı nerede uyguladın? Bir daha söyle bakayım bir.
Hocam e, o
Şu yüksekliğimi buldum.
evet.
Ee, bu yüksekliğimiz beş bölü kök iki mi?
Evet.
Bu yüksekliği kullanarak ama nerenin alanını buluyorsun?
Hocam o dik üçgeni buluyorum. Dik üçgeni bulduktan sonra e, bire kök ikilik taban oranını kullanarak yeşil üçgeni buluyorum.
Hmm. Olur, güzel. Gayet mantıklı. Ee, buraya da ne diyelim? O, O diyelim veya P diyelim. Hadi P olsun. K P L üçgeni yirmi iki buçuk altmış yedi buçuk doksan üçgeni. Buradan yükseklik indirdim diyorsun. Ee, bu yükseklik beş bölü kök iki olduğu için e, bu üçgenin alanı da yirmi beş bölü kök iki mi çıkıyor?
Evet.
Sonra yirmi beş bölü kök ikiyi de x ve x kök ikiye uygun bir şekilde dağıttım diyorsun. Oradan A'yı buldum. Onu da dört ile çarparak cevabı bulabilirim diyorsun. Olabilir. Ama başka bir şeyler daha yapabilmeliyiz. Düzgün sekizgenin uzun köşegeni beş kök iki. on kök iki daha doğrusu uzun köşegeni. Uzun köşegenin yarısı beş kök iki. Bunun bir faydası olur mu bize?
Şimdi galiba bir yol buldum gibi. Bakalım birlikte deneyelim. Şu düzgün sekizgenin uzun köşegeni. Bu da uzun köşegeni. Değil mi? Şuraya P noktası diyelim.
Evet hocam.
Bir tane daha uzun köşegen çizeceğim. Bunların hepsinin uzunlukları eşit değil mi? Mesela ben bu düzgün sekizgenin alanını şöyle hesaplayabilirim. Aslında en başta farklı bir yol, şimdi farklı bir yol daha buldum. En son öyle anlatacağım arkadaşlar. E, K P M O bir deltoid değil mi? Bu deltoidin bir köşegeni beş kök iki, P O köşegeni, K M köşegeni de on. O zaman yirmi beş kök iki bu arkadaşın alanı. Yani K P M O deltoidin alanı. Bunu dört ile çarparsak düzgün sekizgenin alanını bulmuş olacağız. yüz kök iki. İçerideki karede yüz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı olacak. E, düzgün çokgenlerin e, çevrel çemberinin merkezini kullanarak alan hesabı da yapabiliyorduk aslında. <clears throat> Şöyle ki merkezimiz burası olsun. Şu merkezi kullanarak şu mavi üçgenin alanını hesaplayıp dört, sekiz ile çarptığımda bütün üçgenin alanını hesaplayabiliyorum. Düzgün sekizgen olduğu için burası kırk beş derece. Ve e, burada K O L üçgeninde e, burada O L doğru parçasının uzunluğunda beş kök iki bulabiliriz kolaylıkla. Dolayısıyla beş kök iki çarpı beş kök iki çarpı sin kırk beş bölü iki bize düzgün sekizgenin sekizde birinin alanı verecek. Bunu sekiz ile çarparsak bütün alanı hesaplayabiliriz. Bu da dediğimiz gibi yüz kök iki çıkacak. Aslında kenarlara hiç inmeye gerek yokmuş. Var mı problem arkadaşlar?
Hocam ben buradan yaptım.
Tamam. Var mı problem gençler? Normalde düzgün çokgenlerin alanlarının bu bağıntı ile hesaplandığını daha önce göstermiştik zaten. Ama tabii ben de uzun süredir kendi başıma soru çözmediğim için bazı ayrıntıları atlayabiliyoruz.
Bunun dışında dediğim deltoid yöntemi de düzgün sekizgen için uygun oldu bence. Ee, başka sorularda da işe yarayabilir. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Evet, on birinci soruyla devam ediyoruz. Düzgün sekizgenin çevresi kırk sekiz birim olduğuna göre taralı alanlar toplamı kaç birim karedir diye sormuş. E G D açısının ölçüsünü dış açılar yardımıyla bulabiliriz. E G D açısının ölçüsü altmış yedi buçuk çıkıyor arkadaşlar. İç açı kuralıyla bulabiliriz. Bir E D yayını sınırlıyor, bir de A K yayını sınırlıyor. Her bir yay düzgün sekizgende kırk beş derecelik, her bir kiriş kırk beş derecelik yay sınırlayacağı için ikisinin toplamı yüz otuz beş derece yapıyor. Bunun ne önemi var? Biz buradan G D ile E D'nin eşit olduğunu görebiliyoruz. A K L üçgenini de acaba diyorum yukarıya mı alsak? E F K üçgenini oraya mı koysak? Taralı alanlar toplamını oradan mı bulsak? E, ya da zaten cevabı bulduk sanki. Şu açımız yüz otuz beş derece. Düzgün sekizgenin çevresi kırk sekiz birim dediğine göre burası altı, burası altı, burası da altı. Açılardan dolayı G D'nin de altı olduğunu bulduk. Dolayısıyla iki tane altı çarpı altı çarpı biri yüz otuz beş, biri kırk beş derece olduğu için her ikisini de sin kırk beşmiş gibi kabul edeceğim. Ee, bir tane üçgenin alanı altı çarpı altı çarpı kök iki bölü iki çarpı bir bölü iki. Bu üçgenden iki tane olduğu için cevabımız da buradan bulunacak. on sekiz kök iki sanırım. on ikinci soruya gidelim. B K uzunluğunu sormuş. A K E üçgeninin eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. Ee, aslında bunu kosinüs teoremi yaparak bile bulabiliriz. B A K açısı yüz elli derece değil mi arkadaşlar? B A'yı uzatıp e, K'den dik indirirsek Şuradaki açımız otuz derece olacağı için. Çünkü burası altmışmış eşkenar dörtgen. E buranın da dik olduğunu biliyoruz. Kısa keşek, e, kısa köşegen e, kenara diktir çünkü. Düzgün altıgende. A K'nın üç kök üç olduğunu biliyoruz. A E kısa köşegen. otuzun karşısı üç kök üç bölü iki. altmışın karşısı dokuz bölü iki. E, buradan rahatlıkla hesaplayabiliriz B K'yı. Başka bir yolda şu olur. O daha güzel olacak sanki. B E'yi çizersek bu açı otuz derece, bu açı altmış derece. Zaten direkt bir dik üçgen elde ediyoruz. altı ile üç kök üçün Pisagor'u. üç kök yedi. Evet, son testimize geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci testimiz çokgenlerle ilgili. Üçüncü sorudan başlayacağız çözmeye. Taralı alanlar toplamı kaç birim karedir demiş. Mavi alanda kastediyorum acaba? Ne dersiniz?
Evet hocam. Kastediyorlar. Bence kastediyor.
Kastediyor hocam.
Hocam kastediyor zaten, cevap ona göre çıkıyor.
O zaman şöyle yapalım. Düzgün altıgense şuraya otuz derece kaldı. Doğru mu? F A L açısı otuz derece, doğru mu?
Evet hocam.
A F ile A L iki kök üç birbirine eşit, doğru mu?
Evet.
O zaman düzgün altıgenin alanından, yani A kare kök üç bölü dört çarpı altıdan, ki A kare on iki yapıyor. Kök üç bölü dört çarpı altı düzgün altıgenin alanı. Bu alandan karenin yarısını çıkartacağım. Çünkü şu pembe alanlar karenin yarısı kadar arkadaşlar. Bunu görebilirsiniz kendiniz. K noktasından bir paralel attığınızda yukarının yarısı artı aşağının yarısı bütünün yarısı olacaktır. Buradan karenin alanını çıkar, alanının yarısını çıkartacağım. on iki bölü iki. Bunlardan bir de şu yanaklardaki otuz, yetmiş beş, yetmiş beş üçgenlerini çıkartacağım. Bunların alanları da e, yine on iki çarpı iki kök üçün karesini aldım. E, aradaki açının sinüsü çarpı üçgenin bölü ikisi. Bu üçgenden iki tane olduğu için bunu da iki ile çarpacağım. E, şunlar birbirini götürdüğü zaman zaten şu ikisinin toplamı on iki yapıyor arkadaşlar. E, on sekiz kök üç eksi on iki diyebiliyoruz alanı. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü soruyla devam edelim.
A E uzunluğu düzgün altıgenin kısa köşegeni K C'yi üç kök iki vermiş. A G K E'nin kare olduğunu söylemiş. Karenin bir kenarıyla düzgün altıgenin bir kısa köşegeni birbirine eşit. Ee, ilk gözüme çarpan şey C E kısa köşegen, C A kısa köşegen olduğu için ee, C noktası karenin tam ortasından geçiyor, geçiyor diyebiliriz. Veya e, K G ve E A'yı ortadan bölen bir doğru parçası C noktasından geçiyor diyebiliriz. Veya A C E'nin simetri ekseni aynı zamanda K G'yi de e, K G'nin de orta dikmesi olacağı için şu arkadaşın da üç kök iki olduğunu söyleyebiliriz. Ama soruyu çözmek konusunda ne kadar faydası oluyor bunun bilmiyorum tabii ki. K C üç kök iki ise C G de üç kök iki. Aradaki açıyı bilmeyeceğim için fayda vermeyebilir. Ama E C ile E K'nın birbirine eşit olduğunu görebiliriz. Ve şu açımız otuz derece. üç kök iki bölü sin otuz. E C K üçgeninde sinüs teoremi yapıyorum. Artık şu açının da yetmiş beş derece olduğunu öğrenmiş olduk. Ee, E K bölü E A bölü artık ne derseniz E K bölü sin yetmiş beşe eşit. Bunu kullanabiliriz. Veya buranın altmış olduğunu biliyorduk. Buranın yetmiş beş olduğunu öğrendik. E burası da kırk beş dereceymiş. O zaman K noktasından dik indirerek de bulabiliriz. Bu da başka bir seçenek olarak kalsın arkadaşlar. Buradan kendiniz tamamlarsınız artık soruyu. yetmiş beş dereceyi nasıl bulduğumu gördünüz sanırım. İçeride oluşacak düzgün altıgenin içinde oluşan E A C eşkenar üçgenin bir kenarı ile karenin bir kenarı eşit. E C ile E K eşit. Orası da otuz yetmiş beş yetmiş beş üçgeni çıkıyor. Evet, beşinci soruyla devam edelim. Düzgün dokuzgenin ağırlık merkeziymiş O noktası. Yani D O E açısının aslında kırk derece olduğunu da görebiliyoruz. Lazım olur olmaz onu bilmiyorum henüz.
Normalde B O E açısının da yüz yirmi derece olacağını biliyoruz. Ee, buradan yola çıkarak e, neden yüz yirmi derece? B C, C D ve D E yaylarını gördüğü için her bir yay normalde düzgün dokuzgende kırk derecelik bir, her bir kiriş kırk derecelik yay sınırlıyor. Burada üç yay sınırlandığı ve B O E merkez açı olduğu için yüz yirmi derece olacak. O B ile O E de birbirine eşit olduğu için e, K açısının otuz derece olduğunu görebiliyoruz. Yani K E uzunluğu da bu durumda iki x olmuş oldu. Pardon, yanlış yazdık değil mi? Orası değil. E, iki x bölü kök üç olacak K E uzunluğu. Evet, şu şey bir bitsin, ondan sonra devam edelim.
Hocam her an kapatabiliriz.
Oturum kapansın. Hatta biz kapatalım oturumu.